Evet sevgili dostlar, enteresan rüyalar içerisinde bazı çok ilginç rüyalar vardır. Ama bunlardan biri en iyisi bana göre. Hele ki şu Türkiye'mizde güncel konulardan biri olan ve tam bir zamanı Türkiye'nin, ülkemizin tam bir Cumhurbaşkanlığı meselesine değinmişken rüyada Cumhurbaşkanı görmek ne anlama gelir, neye yorumlanır, ne demektir ona bakalım. Rüya tabirinin yorumuna başlamadan önce her zamanki gibi görmüş olduğunuz rüyanın size hayırlara vesile olsun dileğiyle rüyanızı sizin için yorumluyoruz. En güzel görmüş olduğunuz büyük bir devlet adamını gördünüz. Türkiye'nin en büyüğünü. Şu an Türkiye'nin en büyüğünü gördünüz. Yani bir cumhurbaşkanı gördünüz ve bu rüyanızın da yorumunu öğrenmek için şu anda dilemektesiniz. Rüyada Cumhurbaşkanı görmek görülebilecek en güzel rüyalardan biridir. En güzel ve en müjdeli haberlerin alınacağına delalet eden bir rüyadır. Rüyada Cumhurbaşkanı gören kişi hayatı boyunca üzüntü, dert, keder yaşamaz, yokluğa, kıtlığa, hastalığa düşmez. Hayatı huzurlu ve keyifli geçer. Rüya sahibinin hayatı başarılar ve zaferlerle dolu olacak.
Rüya tabiri.
Tüm hayalleri gerçekleşecek.
Rüya yorumları.
Evet dostum, bir kişinin hayatta gelebileceği en üst noktaya gelecek demektir rüyada Cumhurbaşkanı görmek. Eğer bir kişi rüyasında Cumhurbaşkanını morali bozuk, yüzü asık görürse bu dinde fesatlığa delalet eder. Eğer Cumhurbaşkanı keyifli ve mutluysa Allah katında makbul kimse sayılmaya, zenginliğin artmasına ve işlerinin yoluna girmesine delalettir. Rüyasında bir cumhurbaşkanı görmek, rüyasında kendini bir ülkenin cumhurbaşkanı olarak gören kişi toplumda büyük bir saygınlık kazanacak ve söz hakkına sahip olacak demektir. Rüyasında Cumhurbaşkanı görmüş olduğunuz rüyanızın tekrardan hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.